Hoy mi gente viene aquí a celebrar. Todos nos
Ben Yunus Kara, e, Hollanda Almere'den e, geliyorum Novusklinik'e. Bir yıldır dişleri nasıl yaptırabilirim diye çok büyük bir araştırma yaptım. Diğer dişçilerden pek emin olamadığım için direkt buraya geldim. Bir hafta içinde yetmiş iki saatlik implant yaptırarak e, şu anda bu gülüşe sahibim. Tüm ekibe, Doğan Bey'e, Gülşah Hanım'a çok teşekkür ederim. Ağrısız ve sızısız bir e, diş tedavisi istiyorsanız burayı tercih ederim.